Çiftlik T V kanalından selamlar arkadaşlar. Herkese bereketli, hayırlı günler diliyorum. Evet, hayvanlarımızın e, yemini, samanını verdim. E, gördüğünüz gibi burada koca başlarımız vardı. Onları elden çıkardık, sahiplendirdik. E, bazı boynuzlu hayvanlarımız sıkıntı yaratıyordu. Onların da e, boynuzlarını kestirdik arkadaşlar. E, boynuz kesiminde e, narkoz verildiğinde arkadaşlar hayvan kesinlikle zaten acı çekmiyor. O yüzden kolaylıkla bir kesim sağlanabiliyor. Bakın bu iki hayvanımız boynuzluydu. Ee, bu hayvanımızda da boynuz vardı. Bunda da. Bunu kendimiz kurbanlık olarak keseceğimiz için kestirmedik boynuzlarını. Bu iki hayvanımızda da boynuz vardı arkadaşlar. Ee, boynuzu kestirme sebebimiz birincisi şu kilidi açıyorlar arkadaşlar. Ee, bir diğer husus da şu Holstein düvemiz altı aylık gebeydi. Ee, ne yazık ki e, ona vurarak e, boynuz darbesiyle yavrusunun düşmesine sebep oldular. O yüzden de hemen aceleyle boynuzlarını kestik. Şimdi hepsi kabak. Değil mi danamız? Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Ee, iç parazit ilacı uygulayacağız hayvanlarımıza. Ee, ben ivamec kullanıyorum. Ee, yarısına getirmişim zaten. Ee, bunu uygulayacağız. Ee, iç parazit neden uygulamalıyız? İç parazit uygularken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ee, bunlardan bahsedelim biraz. Arkadaşlar sadece hayvan bakmak istiyorsak iç parazit uygulamamızı kesinlikle yapmamız lazım. Yoksa hayvanımızın içinde bir de parazit bakarız. Ee, o yüzden iç parazit e, hayvanı güçsüz düşüren, verimden düşüren e, bir canlı. O yüzden e, hayvanımızı kesinlikle e, düzenli tekrarlarla iç dış parazit uygulamalarını yapalım. Şimdi arkadaşlar buradaki hayvanlarımız e, düve. Sadece bir tane danamız var. E, diğerleri hep dişi ve doğum yapmamış hayvanlar. Yavruyu düşürenin dışında. E, elli kilogram canlı ağırlığa bir milim uyguluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çok kullanımlı bir enjektör edinebilirsiniz. E, daha rahat oluyor. E, ilacı deri altına uyguluyoruz. E, şu şekilde ucuna küçük bir uç taktığınızda e, direkt ete uygular gibi uygulayabilirsiniz. E, deri altına uygulama sebebimiz e, sonuçta zehir veriyoruz arkadaşlar. E, paraziti öldürecek bir e, antiparaziter ilaç veriyoruz. O yüzden hayvanımızın yavaş yavaş kanına karışması gerekiyor. Deri, deri altı uygulamasını o yüzden yapıyoruz. E, ete uyguladığımızda yanlışlıkla damara denk getirebiliriz ve hayvanımızın e, ölümüne sebep olabiliriz. O yüzden e, deri altı.
Arkadaşlar elli kilogram canlı ağırlığa bir milim. Şöyle kabataslak hayvanlarımızın aşağı yukarı kilogramını belirliyoruz. Ee, ve bir milim elli kilograma bir milim gelecek şekilde uyguluyoruz. Ee, bir de bunu uygularken arkadaşlar yirmi bir gün yaklaşık olarak işte üç hafta kadar etkili oluyor bu ilaç. Ee, hayvanımızın içindeki parazitleri bu ilaçla şu an uyguladığımızda e, öldürüyoruz. Hayvanımızdan uzaklaşmasını sağlıyoruz. Ama onların bir de yumurtaları var hayvanımızın içinde. Bağırsaklarda e, işte yuvarlak kurtlar, e, karaciğer kelebekleri, e, tenyalar gibi. Bu hayvanları ortadan kaldırıyoruz ama bunların yumurtaları var. Hiçbir parazit ilacı e, yumurtaları etki etmiyor. Dış parazitlerde olduğu gibi etki etmiyor. O yüzden e, kısa bir süre sonra o yumurtalardan, parazit yumurtalarından yeni parazitler çıkıyor ve onlar da olgunlaşarak üremeye başlıyor. O yüzden biz en az iki uygulama yapacağız. Yani şu an e, bir uygulama yapacağım. E, üç hafta sonra yaklaşık işte e, yirmi gün civarındayken e, ikinci uygulamamı yapacağım ki hayvanım içinde kalan yumurtalar tekrar olgunlaşıp yumurtlamadan onları uzaklaştırmam lazım. E, verim alabilmem için. Evet arkadaşlar, tek tek hayvanlarımıza uygulayacağız şimdi. Şu şekilde enjektörümü çekiyorum. Bu hayvanım biraz büyük, o yüzden yedi milim civarında uygulayacağım. Yavaş kızım, yavaş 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 yavaş. Şşt. Evet arkadaşlar, bazı hayvanlar gerçekten ee, tamam kızım, müdahaleyi zorlaştırabiliyor. Bu hayvanlarım biraz ufak, o yüzden bunlara beş milim kadar vuracağım. Yavaş kızım, yavaş kızım, yavaş kızım. Evet. Arkadaşlar ilaç biraz yakabilir hayvanlarımızı. Bu hayvanın da ufak, beş milim kadar uygulayacağım. Arkadaşlar bu şekilde e, küçük bir uç kullandığınızda dediğim gibi deri altına mı yaptım yoksa ete mi yaptım diye şüphe etmezsiniz. Çünkü hayvanın zaten derisi kalın. E, bir de böyle bir e, küçük uçla direkt ete vurur gibi, kas içi yapar gibi hayvanınıza uygulayabilirsiniz. Bu hayvanımı altı milim çekeceğim. Çünkü diğerlerinden biraz büyük.
Yavaş yavaş yavaş. Danamıza da altı milim çekelim. üç hafta sonra ikinci uygulamamızı yapacağız. Ardından üç ayda bir şeklinde tek uygulama halinde yapabiliriz. Yani iç parazit yaptığımızda iç dış parazit uygulamalarından sonra hayvanımızın yemden yararlanma oranı daha da artacak. Evet, yani hayvanın düşüş yapması neredeyse bir yedi sekiz aylık bir geriye götürdü bizi. Bu hayvanımızı büyük olduğu için sekiz milim civarında yapabiliriz. Dur, dur, dur kız, dur kız, dur. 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 Evet, geldik son hayvanımıza. Bu hayvanımız da kilo olarak biraz diğerlerinden daha iri. O yüzden yedi milim çektim. Evet arkadaşlar, eğer hayvanımız yani elli kilograma bir milim kullanıyoruz. beş yüz kilo üzeri ise o hayvanlarımızda bir on doz, on milimlik bir doz yapalım. Ardından işte ağırlığına göre onun üzerinde olan milimi parça parça farklı bölgelere vuralım. Yani on milim ve üzeri vurmamız gerektiğinde ilk önce on milimi vuralım bir bölgeye. Ardından başka bir bölgesine hayvanın geriye kalan on üzerindeki on milimi vuralım. Evet arkadaşlar, İç parazit uygulamamızı yaptık. Şimdi hayvanlarımızı bir bırakalım. Sularını da içsinler. Evet, yirmi bir gün sonra dediğim gibi tekrar bir uygulama yapacağız. Sonrasında üç ayda bir tek doz uygulamalar. Yine arada bir bu şekilde iki doz uygulama yapılabilir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.